İstanbul Bahçelievler'de otosanayi sitesi içinde yer alan bir oto tamirhanesinde yangın çıktı. Yangın sıfır otuz sıralarında Bahçelievler Kocasinan Mahallesi Ordu Caddesi üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre bilinmeyen sebeple başlayan yangın kısmi patlamalarla birlikte otosanayi içerisinde yer alan tamirhaneyi sardı. Olay yerine çok sayıda itfaiye, sağlık, polis ve elektrik ekipleri sevk edildi. İtfaiyenin yaklaşık bir saatlik çalışması sonucu yangın tamamen söndürüldü.
Polis arkadaşlar, vatandaşları buradan uzaklaştırın.
Tamirhane içerisinde bulunan yaklaşık on araç da alevlerin arasında kalarak kullanılamaz hale geldi. Yoğun dumanın sanayi sitesini kapladığı yangında ölen ya da yaralanan olmazken, araçlarda ve iş yerinde maddi hasar oluştu. Yangının çıkış sebebiyle ilgili inceleme başlatıldı.